Merhaba arkadaşlar, yepyeni haberlerle karşınızdayız. Burak Deniz ile Hande Erçel ikilisi de Aş laftanı Anlamaz isimli romantik komedi dizisi projesinde 7 yıl aradan sonra yeniden izleyicileri bir araya gelecek. İkilinin hayranları sadece Türkiye'de değil dünya çapında heyecanla yeni projeyi bekliyor. Instagram hesabından 31 milyondan fazla takipçisi bulunan Hande Erçel, Türkiye'de en çok takipçi sahip oyuncuların başında geliyor. Burak Deniz'in takipçi sayısı da 7 milyona yaklaştı. İki genç oyuncunun yeniden bir dizide başrollerinde yer almak olması kadar bambaşka bir isimli dizinin tanıtımında izleyicileri çok etkiledi. <laughs> move slow when i move fast